Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor artık. Orada büyük anlaşmalar yaptı. İtalyan sevgilisi Diletta Leotta ile ayrıldıklarına dair iddialar hala sürüyor. En son Diletta'nın doğum gününde olmaması İtalyan basınında Can Yaman'la Diletta'nın ayrıldığına dair iddialar çıkardılar. Lakin hiçbir yanıt gelmedi. Can Yaman'ın her gün çok fazla kadın hayranıyla görüntüleri geliyor. Acaba kıskançlık yüzünden mi bu ilişki bitti? Şimdilik ise benden bu kadar. En son yenilikler kanalımda olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere.